Amazon kızı.
Ensemde ayı bağırıyor ya. Taksideyim, bir git.
Kızgın mısın bana?
Merhaba. Ben Yaprak'ın mesajlaşması. Ve sıra mesajım şu. Çabuk geçer inşallah.
Çabuk geçer inşallah.
Otomatik düzeltme açık kalmış. Asıl mesajım şu. Çabuk geber inşallah. Kıyamam. Üzüldün mü sen? Gülüyorum sana sırık. Random gülüyorum.
Ağzına yakışmıyor bunlar.
Senin o ağzını dört yol ağzına çeviririm. Ya sen nerenin manyağısın?
Mutlu olman için ne yazmam lazım?
Şöyle yaz. Barış yaz, boşluk bırak, yaprak yaz. İşte o iki isim arasındaki mesafe var ya, o beni çok mutlu ediyor. Lütfen onu koruyalım.
Mesafeleri kaldıralım Amazon.
Sana bir mesafe veririm, buradan Mars'a yol olur. Anladın mı aşkım?
Anladım aşkım.
Hay otomatik düzeltmene senin ya. Aşağılık yazacaktım. Aşkım değil, aşağılık, aşağılık, aşağılık. Babam. Abi, şu öndeki arabayı geçemezsek var ya. Yakarsa bu dünyayı tatil yapamayanlar yakar.
Hadi bir avazda.
Ana kraliçe buhardan vallahi ıslak hamburgere döndüm ya. Vallahi bak basacağım yüzüme ötüyü. O olacak, basacağım.
Nasılsa tatilin yok. Evdesin. Hadi benim boncuğum. Hadi. Hadi.
Hadi ya.
O da bir şey mi? O ne ki? O ne ki?
Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.
Tamam babası tamam, merak etme sen. O iş bende.
Ha gir dibime gir gir. Gir limuzin olalım seninle.
Taner.
Deli midir nedir? Yavaş yavaş.
Seri seri.
Taner uyuma artık. Lütfen uyuma ona.
Volüm yapma lan.
Abi sen uyuma ona.
Hayırdır birader? Ne oluyor? Mahalle arasında böyle hız mı yapılır?
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Müşteri hayat memat meselesi dedi. Yapıştırdım ben de.
Taner.
Ha, müşteri hayat memat meselesi. Hangi müşteri? Nerede?
E gel gel. Gel kendin sor. Al. Al sor.
Hani? Nerede?
Aa, az evvel buradaydı. Bak bak dakikada fıymış. Bak bak taksinin içinde gördün mü? Bak taksinin içinde. Gördün mü?
Kadafıymış. Doğru söylüyorsun ya. Sıcak geçti herhalde başına ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.